Havuç var.
Bir kilo.
Çok.
Tamam, bir kilo yaptık Aydın abi.
Ha, bana verdin mi?
Havuç verdim sana.
Bir kilo çok. Bir kilo çok. Evet. Bakayım orada ne kadar var. Çok çok bir kilo.
20 lira versene baba. Bana 30 lira versene.
Kiraz alayım biraz. Şuradan alacağım. En ucuz 40 baksana. Ha. Tamam.
Fileden aldığımız. Fileden aldığımızın aynısı kiraz.
Öyle mi?
Kaç yazıyor alıcı? Aydın kaç yazıyor?
80. Kirazı söyle bakayım, söyle kiraz diye bağır.
Aydın abi. Bak bu fazlalık bu benden, tamam mı sana?
Tamam, koy.
Alalım kirazdan, kalmaz birazdan.
Ha, alalım kirazdan, oturalım 1,5 ay ağlayalım.
Ağlamayalım. Allah ağlatmasın.
Ha, indirim isteyin.
Buyurun efendim, buyurun.
Ha, dur şunu da götüreyim. Ha, dur parasını vereyim. Yandık ya, bu ne?
Enginar 25 abi.
25 efendim enginar, buyurun. Aydın abi herkes 200 veriyor.
Ne yapayım, kaç verecek? Zaten 200 vermeyeceğim de. Ne vereceğim bu paralara?
Herkes 200 çıkarıyor. Afiyet olsun.
10 lira daha ver.
Senin canın sağ olsun.
10 lira daha ver.
10 liram yok ya.
Tamam, unutma 10 liralık bir şey ver.
Tamam, alacağım olsun.
Hayır, ver 10 liralık bir şey.
Ne vereyim sana? Saksuna vereyim mi?